Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zeki ile beraber Car Dealership Event'i tamamlıyoruz'un part ikisindeyiz. Biz binliği aldık gördüğünüz gibi. bin doksan beşimiz, benim bin doksan beşim, Zeki'nin bin iki yüz kırk dokuzu var. Şimdi gene yarışa gidiyoruz. Şu Zeki kırmızı araba. Ben de turuncumsu bir araba, sarımsı bir araba, araba.
Turuncuyla sarının karışımı.
He he şu.
Ya ben niye arkadayım?
Ama gerçekten zaten Zeki hile yapıyor belli. İlk başta ben böyle o oluyorum. Ama ondan sonra ben sürekli dengemi kaybediyorum.
Ya bence ondan dolayı sen hızını toparlayamıyorsun. Ondan dolayı ben toparlayabiliyorum ya.
Ee?
Ee, <laughs> sen o şeyde gidiyorsun.
Tamam.
Topraklı alanda.
Hı hı.
Önceki videoyu izledim ben. Bayağı çarpmışsın hep.
Tabii çarparız dayı. Er Aynen, erkek adam çarp çarparak kendine gelir.
Çarpmak bizim işimiz. <laughs> Çarparak kendine gelir. Tamam, ben de çarpayım o zaman.
Sen erkek misin? Oo! O anda izleyiciler senin yapacağın şakayı.
<laughs>
Begging, the begging.
Bak bu sefer kazandım.
O topraklı yolda gitmedim çünkü. Kanka bak burada da sıkıntı var bende. Ha geçebilme gibi bir durumum var, arkadan geliyorsun.
Dönmeli mi? Neredesin lan? Aa gördüm.
Hayır checkpoint almadım ya. Tamam dur dur. Lütfen. Lütfen. Zeki dur lan.
Tamam hadi.
Abi drift'e kaldım ya. Nasıl checkpoint almaz bu mal?
<laughs>
Geçtim mi lan?
Evet, ikinci oldu.
Ee. Ben ne yapayım? Checkpoint almadı.
<laughs> Kanka ben ne yapayım? Hadi tekrardan.
Allah'ım.
Gel.
Arkadaşlar bu seferki çekişmeli bir tur olacak gibi. İyi adamlar geldi.
Ben burada kötü oldum. Hepsi milyonluk. Ama geçeceğim.
Nasıl geçen abi anlamıyorum ben ya.
Tabii. Arkada başla. Arabanın tekerlekleri mi yok? Ana, ha tam varmış. Birinciyim mesela şu anda. Arkada kö kö köpek balığı geliyor.
Kaan geliyor böyle dinozor gibi. <laughs> Abi ne yaşıyoruz şimdi biz ya?
Allah, mavili geçti. Üçüncüyüm lan.
Mavi, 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 mavi. Cristiano Ronaldo. Şey düştü, Messi düştü.
Messi düştü.
Adam çünkü forması Messi'ye benziyordu. Ne alaka ben de bilmiyorum.
Drift mi attın orada sen?
Yo. Zeki arkadan köpek balığı gibi geliyor. Köpke balığı.
Köpke balığı mı?
Evet. Bak abi bak dengemi kaybetti, kaybedeceğim şimdi ha. Zor salacağım.
Arkana baksana.
Sen geliyorsun değil mi?
Dibindeyim.
İnşallah. <laughs> Ve evet. Allah belasını versin.
<laughs> Oradan nasıl düştün lan?
Ne bileyim.
<laughs> Ya benle yarışınca illa ki sana bir şeyler oluyor. Ben çıkınca...
Ya gene üçüncü oldum.
Hayır, ikincisin.
Birinci.
Ben üçüncüyüm. Bak or orada durmasaydım ehe olacaktım.
Dur lan, arabamı modifiye edeceğim. Yeter artık. Ya bir dur lan.
La bir dur. <laughs> En kötü arabayla yarışacağım. Hadi bak.
Ya gene geçersin sen ya.
<laughs>
En iyi rüzgarlı aldım lan arabamı.
Ka başladı bu arada, yirmi saniye. İçinde gelmen lazım.
Piyu. Arkadaşlar Zeki Recep İvedik'in arabasıyla gelecek.
Nasıl ama? Dene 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 dene.
Kırmızı şeytan.
Oha.
Oh shit.
Siyahım.
Here we go again. Wow, Zeki sen çık lan, sen kötüsün.
Ama adamın adam en arkada başladı.
Adam en iyi ama en arkada başladı. Ne şu mavinin anasını yiyeyim.
<laughs>
İkinci.
Hmm, dördüncü.
Üçüncü. Abi nasıl geçeceğim ben bu herifleri?
Ha, beşinci. Ka kötü dedik de bu kadar da kötü demedik ya. Çok kötü araba.
Araba değişimi. Gene üçüncü.
Araba değişimi yaparsam daha çok geride yaparım. Direkt bazı en azından seni geçerim. Aha dördüncüyüm. Adam checkpoint almayı unuttu.
Yes, ikinciyim.
Ha? Ya, üçüncüyüm.
Şu an şu mal maviyle savaşıyorum. Ve denge gitti.
Ma Mavili birinci mi?
<laughs> Yani dip dibeyiz ama mavi şu an fark koydu.
Sen fark var. Seninle benim aramda büyük bir fark var.
İkinci olduk bu sefer. <clears throat> Gel lan buraya. Kırmızı şort giy.
Kırmızı şortlu mu?
Şort giy.
Ha, tişörtlü. Sen beni mi görüyorsun?
Yok lan, mavili diyorum.
Ya maviliyse niye kırmızı diyor?
<laughs> Mavi şort giy. Ne? Yes! Seninle benim aramda büyük bir fark yok.
Fark yok.
<laughs> Aynen. Hemen diğer yere geçiyoruz. Arkadaşlar baksanıza adamı iki salise fark vermişim.
<laughs>
Yes sir. Two. Seninle benim aramda büyük bir fark yok.
Kan niye ayrıldın?
Hı?
Sen niye ayrıldın? Gelsene. Yarış başlayacak. Ana sen siyahlısın değil mi?
Yo, ne alaka?
Sen yanındaki siyahlı sensin değil mi?
Yo.
Kim?
Ben.
Lan arabadan düştü.
<laughs> Evet, geçtim beni.
Ya, hadi görüşürüz. Ya hani siyahlı sen değildin.
Ay geçtim beni abi. Ay benim bilgisayar çok dondu, yemin ediyorum ya. Seninle benim aramda bir fark yok.
İşine gelince donuyor ya. Ama sen bir hız alırsın diyecektim arkamdan.
Anlamadım. Adamın ucunu görüyorum şu an.
Mua.
Biraz fark koymuşum galiba sana.
Hayır, arkandayım.
Ben göremedim de. Bak gene. Hah, bu sarılı.
E, ikinciyim bu arada.
Nasıl lan?
Önündeyim çünkü.
What?
Üç oldum. Üç oldum lan. Bu... Eh!
<laughs> Hayır. Hızlı topla.
Hayır toplama. Nazar değsin. Tü tü tü.
Ya sus lan. Tütü maşallah.
Lan. Hayır. No maşallah.
Maşallah.
No.
No maşallah. Hayır no maşallah. No.
Hayır ya.
Hemen diğer eve geçiyoruz. Şimdi sekiz saniye, yedi, altı, beş, dört, üç. Kanka valla kaç kişi olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi olduk. Hadi bakalım. İyi para. <laughs>
Ne alakası var?
Ah.
Ya senin şu kırmızı, hayır ya, gene mi mavili?
Senin de benim oramda. Oğlum şu beyaz, beyazlı ama beyazlı değil. Ne bileyim. İki tane beyazlı var önümde.
Beyazlılar ama beyazlılar değil be, ama beyazlılar.
Ya ben, ben dördüncü olmam lazım.
Oh.
Heh. Ama tadı çok değişti.
<laughs> Aman tanrım, çok iyi.
Abi bak. Abi ben hem yenilmemin sebebi ben kanka checkpointleri görmüyorum.
Niye?
Sadece yoldan gidiyorum. Yani çok çok geç görüyorum. Çanklar yüklenmiyor çünkü. Çank aynen. Minecraft alışmışız.
Minecraft'ta değiliz.
Aynen.
Aa, maviliğim geçtim mi?
Ha?
Aa, beyazlıyı da geçtim. Şu an arkandayım.
Hadi be birinciyim.
Aha, be Aha diğer bir beyazlıyı da geçtim.
Bir iki. Allah'ım inşallah dengemi bozmam.
Ya bozmam dedin. Ben bozdum.
Twitter nazar değsin.
Üçüncü oldum ya.
O beyazlı beni de geçecek şimdi ha. Seninki hangisi geçti?
Yok, baya baya fark var.
Arkamdan bir sarılı geliyor. Sen misin lan o?
Aynen kanka, ben kırmızı değilim kesinlikle.
Kanka sarı bir şey gördüm. Pikachu.
Yol olmasın o. Yol, yol çizgisi.
Bilmem. Pikachu gördüm orada. I wanna run, I wanna feel you.
Kulağım.
I want to know. Hani üçüncüydün lan yalancı. Aha. Ya burun ucuyla geçiyorum.
Ben ne bileyim, yukarıda yukarıda üçüncü yazıyor. Ama ikinci oluyorum, anlamadım.
İkinci olmuşum. Bak Allah'ın işine. Bak gene beyazlı. Ha bu araba aslında çok kötü farkını biliyor musun?
Şu anda beşinci gözüküyor bende.
Ha checkpoint alınca değişiyor demek ki.
Ha, şimdi üç oldum. Ha?
Dört mü oldun?
Yok yok, önümde sen varsın başka. Ha, beyazlı varmış. İki oldum.
Abi yok, dengemi çok kaybettim ben.
İki o.
Alacaksın beni.
Hızlanmıyor.
Ha?
Araba hızlanmıyor. yüz otuzda kaldı.
yüz otuzda mı?
He. Heh.
Kaç basıyordu normalde?
iki yüz on yedi. iki yüze çıktı. Şükür. Hadi iki yüze çık. Abi bir, bir türlü iki yüze çıkmadı ha. yüz doksan dokuzda kaldı. Heh, iki yüz on sekiz oldu oha. Hadi bakalım bas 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 bas.
Neredesin lan?
Ben kanka şu an kavşaklardayım.
Kavşak.
Benim en çok sıkıntılı olduğum bölüm.
Kavşak.
Efendim.
Ben şu an beyazlıyla yarışıyoruz.
Yok anne ben gitmeyeceğim ya, arkadaşım aradı. Hem de videodayım. Kanka videomuz on üç dakika oldu. Bence bitirelim, bitirelim, bitirelim.
Tamam.
Bitirelim, bitirelim, bitirelim. Daha yarışın oraya gel dayı.
Tam dağın orada bitirelim.
Zeki üçüncü olmuşsun bak hadi.
Ha işte.
Arkadaşlar biraz part üç de gelecek. Part üçte size iki bin beş yüzlüğü almaya göster al, al, almayı deneyeceğiz. Bakalım hemen. Lan nerede bu? Dur bulamadım. Heh. iki bin beş yüzlüğü alacağız. Sizle beraber. Diğer partta görüşürüz. Burada Tofaş var. Ben de buradayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son zamanlarda video atıyorum. Değil mi Zeki? Adakasın.
Evet.